Salla. Yok ama bu Türk değil ya.
NPC arkadaşlar, NPC NPC. Yürü yürü. Umarım NPC'dir.
Ay toplayalım.
<laughs> Anca dans etsin.
Bence de. İnşallah. Gel toplayalım. Flash neydi sen? Bu ne? Bak burada diyor ki Kerem'i evde sikebilirsin diyor. Bak tam burada onu anlatıyor. Bak tam şurada bunu anlatıyor.
Gün batımında mı?
Aa, Kerem öldü mü yoksa?
Ölmüş galiba.
Ölmüş o. Mal. Aha. <laughs> Olması lazım. Sonra saklanacağız. Bak şu tam kapının önünde.
Beyler. Ben yapayım mı?
Ya ses çıkarmayın. Hayır, ses çıkarmayalım. Gitsin. Amına ke.
Orospu çocuğu.
Kapattırmam. Kapattırmam.
Götünü sikeyim.
Beni de al. Beni de al. Ananı siki. Kerem bekle burada.
Beni al, onları bırak, beni al orası çocuğu. Bak ben buradayım.
Elektrik borusu gerekiyormuş. Oğlum çok fazla şey gerekiyor. Nasıl bulacağız hepsini?
Gazolin lazım. Aa, gazolin var mı ya burada oğlum?
Buna gazolin kattın mı?
Tam kattım galiba ben.
Kanka bir işe yaramadı gibi gazolin.
Vallahi koydum gazolin ama. Aa bak burada dolacak galiba.
Ha doldu.
Ben koydum abi sana.
Gene lazım.
Emirhan Goyenzi.
Tıkı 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 tık.
Beyler üstünüzde fuse falan var mı? Olmadı o şeyi yerleştirin.
Olsa yerleştirdik sanki.
Amına koyayım, sen kimsin? Sen ne ara indin buraya?
Ne oluyor burada? Bir de üstünüzde fuse falan var mı?
Kerem olsa koyarım.
Yok ya, niye üstünde fuse taşıyorsun?
Kapat kapıyı, kapat. Hayır, suratıma değil.
Bunları sen fuse mü koyuyorsun? Ananı
Ananı satayım.
Ya
Koşun beyler. Sıralı sıralı sistem beyler. Sıralı sistem.
Abi
kapıyı kapatın diyorum, herif beni sıkıştırıyor kapıya ya.
<laughs> Gel gel bırak. Bu ne lan?
Gerizekalı, çok korktum.
<laughs> Because
Kerem
Amına.
only one.
geç geç dans et.
Ya sikerler hocam, ben gidiyorum.
Açma.
<laughs>
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne lanet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok. Ne çalalım be kızım? Ananı
Aa kapandı lan. Sen füzü nereden buldun? Açma açma.
Bizim üstümüze bak. Burak öldü mü? Ha tamam, ölmemiş.
Yok yok ölmedi.
Yok be
<laughs> Gitmedi.
Ha bakayım.
Geliyorum Bedo.
Arkasından yaratık getiriyor herif. Oğlum <laughs> yaratık getiriyor, söylesene.
君の虜になって。
Niye, ne oldu? Burak nerede?
Burak bilmiyorum kanka. <laughs> Burak ses vermiyor.
Oğlum öldü mü acaba?
Yok lan, ne öleceğim lan?
Aa ölmemiş.
La buraya gel.
Yaşıyor tamam. Bende bandaj var he.
Baktım ananı.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Geldi geldi geldi.
Ya Bedo nasıl çekiyor kanka? Geliyor yaratık geliyor. Şu elektriği aç.
<laughs>
Şu elektriği açın Allah aşkına, elektriği açın.
Kaldır şu çocuğu, kaldır şu çocuğu.
Geliyor geliyor.
O geliyor harbi.
Kanka geliyor. Bedo.
Ne var lan?
Fuse'un varsa şu kapıya koysana.
Sokayım fuse'una, ne var ne? Gel. Gel. Vudo. Hop. Vudo.
Kanka biz nasıl bulacağız?
Varsa getir derman.
Buldum buldum. Buldum.
Bulmuş bulmuş gel.
<laughs> Herkes birbirine haber veriyor.
Lan beni alma oğlum, bulan benim amına koyayım, beni bulan. <laughs>
Aç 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 kapıyı, aç kapıyı Merham, aç kapıyı Merham.
Beni aç aç. Yürüyen TV'mize bak, adama bak ya.
Aşkından paramparça.
Bedo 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 Bedo. Kaça verirsin?
Paramparça.
Sus kadın sus.
Gel az gel. Bir şey unutacağım.
Efendim hocam. Efendim.
Gel gel şöyle gel.
Efendim hocam. Bu kim? Bu kim?
O
Numarasına bakayım kim bu? Götünü göster bana.
Burak bu, Burak gel.
Götünü göster.
Az önce az gel.
Dans ediyor.
Az önce sordun yani kaça verirsin diye.
Evet hocam.
2500 anlaşırız.
Para sayıyor.
100. 100.
<laughs> 200.
100.
Hocam 2500 diyorum, sen bana 100 diyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Böyle bir
Yok 150.
Şş, Burak 150 liram var mı?
1453 ver.
150 liram var mı Burak?
1453 ver. Hem Türkçe'de mangal yaparsın.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız.
<laughs> Ya bir de bu
Gel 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 hadi şu pazarlık.
Biz zaten biz bulursak zaten nasıl?
Gel gel. Şu pazarlık işini konuşalım seninle gel. Otur. Bak,
Cıp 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 cıp.
bak şimdi babacığım son teklifim 2350.
2350 çok dedin reis ya.
Ya hadi hadi senin güzel hatırına son teklifim hadi 2000 olsun ya tamam daha da aşağı inmem ama bak. Yani bize zaten bize gelişi 1900 zaten abiciğim.
Ama bak daha şimdi.
Ya 100 lira da bırak biz kâr edelim.
Ama ben dağdan geliyorum bak şimdi dağdan geliyorum. O kadar yol kaydettim şimdi.
Ne kadar verdin dolmuş hadi. Hadi onu düşeceğim.
Şimdi ben ne kadar söylersem o kadar düşecek misin?
Ya inandırıcı bir teklif vermezsen düşmeyeceğim tabii. Bana gerçek fiyatını söyle ben de düşeyim.
Ben buraya gelmek için toplam 300 lira harcadım.
Nereden İstanbul'dan mı geliyorsun 300 liraya ne bu?
<laughs> Dağdan indim 200'e.
Ben
Sonra merkeze geldiği için de 100 lira ödedim.
<clears throat> sen kaç istersin?
Bana kalsa ben bedava isterim.
Ya bedavaya bu devirde götünü siktirecek yok kusura bakma yani.
Ama tabii seni şimdi sen <laughs> ya, hani ben sadece şimdi devamlı müşteriyim hani tamam hadi. Hani ondan da bir şey yaparsın sen. Hadi 1750.
1800.
1799 lira 80 kuruş.
99 kuruş. 1700.
Hadi anlaşalım o zaman.
Hadi anlaşalım.
Hadi, hadi gel hadi hadi.
Tamam.
Eyvallah. Tamam Burak'ın varsa o zaman bir sonraki tur durmayız.
Lan oğlum geliyor.
Abi geldiler abi. <laughs>
Puh, suratını sikeyim senin.
Emirhan ya.
Şerefsiz ya.
Dogi dogi oradan değil.
Hatun dedi dogi dogi.
Anamızı sikti sikti. <laughs> Kaç.
Ses yapmasak.
Eğer.
Bastı Scooby-Doo.
Oğlum Kerem ne ara geldi lan?
Mineralino.
Kerem yarra yine yedi.
Amına koyayım biz yedik.
Biz yeriz.
Ananın amı ya ne çabuk çıktın orospu çocuğu.
Aa diğer taraf öldüm ben.
Daisy diyor.
Where are you? Burada ses çıkamayacak.
Dedi mi?
Siktir, burada kaldım.
İnşallah gelir.
<laughs> Aa, bitti mi?
<laughs> Lan.
Sonunu açtın şimdilik. Aha. Devamı var. Eğlenceli.
Bitti mi?
Daisy, Daisy. 3 new level for level.
Oğlum beni almadınız.
Beni almadın.
Ah lan dolu.
Bedir arkamızda mıydın sen?
Ah lan 24 ne zaman gelecek lan?
20 yarın geliyor.
Oğlum ben yaratığı kovaladım.
Yarın.
Aa!
Yarın geliyor. Yeni bölümler yarın geliyor.
Nothing to do with this decision. Where are you going? Vincent, we can't live
Lan.
Ya amına koyayım senin dedi. Ananı sikeyim. Abdurrahman sana sodak. Dık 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 dık.
Sen artık <laughs> Kerem ay sonunda kaldı.
Anne arıyorum. Anne arıyorum.
Önder koş. Kerem'in suratına kapıyı kapat.
Amına koyayım.
<laughs> Kerem'i bloklayacağım şimdi, hazır mısın?
Ya sikeyim. Kıçımda değil mi şu an?
Evet. <laughs>
Farklı farklı oyunlar var.
Bak gel burada gel, Squid Game oynayacağız, gel.
<laughs>